Merhaba arkadaşlar. Elektrik tesisat e, projeleri birçok kısımdan oluşur. Her kısım için e, yeni bir layer yani katman oluşturmamız gerekiyor. Onun için de Layer Properties seçeneğini kullanırız. Geldim, bunu seçtim. Böyle bir pencere çıktı. Buradan yeni bir katman, New Layer oluşturacağım. Evet, buraya isim girmemi, gir, girmem gerekiyor. Şimdi elektrik tesisat projelerinde önce proje kapağı hazırlanır. Proje kapağının içerisinde projeyi hazırlayan firmaya ait bilgiler, projeyi onaylayacak kuruma ait bilgiler ve proje kapağına, e, proje sahibine ait bilgiler bulunur. Evet, buraya kapak diyorum. İsim kapak oldu. Şimdi e, burada çizgi e, rengi, çizgi tipi, çizgi kalınlığı gibi bilgiler var. E, bunu şu an aktif pozisyona getirmek için iki kez tıkladım. Evet, şu an kapak aktif durumda. Daha sonra kapattım. Evet, buradan da görebiliyoruz. Şimdi çizime başlayacağım. Önce line'ı seçiyorum. A dört ebatında bir çerçeve çizeceğim. Onun için de iki yüz ona iki yüz doksan yedi bir çerçeve çiziyorum arkadaşlar. Evet, çerçevemizi çizdik. Şimdi e, mouse'un tekerleğini e, hareket ettirerek şekli uzaklaştırıp ya da yakınlaştırabiliyoruz. E, ya da tekerleği basılı tutarak şöyle hareket ettirebiliyoruz sayfamızı. Şimdi arkadaşlar çerçeveyi çizdikten sonra e, offset komutunu seçiyorum. E, offset dedim. Enter dedim. Daha sonra şuradan aşağı doğru e, sekiz birim bir öteleme yaptım. Daha sonra buradan otuz beş birim bir öteleme yapacağım. Evet. Buradan sekiz birim öteleme yapıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. sekiz e, birim beş tane olması lazım. Evet, beş tane, iki tane yaptım. üç tane daha yapmam lazım. sekiz birim. sekiz birim. Bir tane de yapacağım arkadaşlar. sekiz birim. Daha sonra kırk birim öteleme yapıyorum. üç tane kırk birim olacak.
kırk birim dedim. Daha sonra yirmi birim öteleme yapıyorum. Evet, şeklimi daha rahat görmek için yukarıya doğru sayfayı kaydırdım. Daha sonra tekrar beş tane sekiz birimlik e, pardon. Evet. Bir tane daha sekiz birim. Sonra on altı birim. Evet. Bir tane daha sekiz birimlik bir çizgi öteledik. Evet. Yatay çizgilerimiz bitti arkadaşlar. Şimdi de şuradan dikey kısma ait öteleme yapacağım. Evet, şöyle tekrar offset diyorum. Buradan içeriye doğru beş birim öteleme yaptım. beş birim de buradan öteleme yaptım. Şimdi şu trimle bazı kısımları silmem gerekiyor arkadaşlar. Trim dedim. Daha sonra enter dedim. Şöyle biraz büyütebiliriz. Şuraları trimliyorum arkadaşlar. Burayı trimledim, trimledim. Evet, şuralar trimlenecek. Evet. Daha sonra arkadaşlar yine şurada e, şu şurada bir trim yapıyorum. Evet, şu yirmi birimli kısımda. Daha sonra trimden çıktım. E, şu çizgiyi silebilirim. Bunu da seçiyorum. Şu çizgi delete tuşuyla sildim bunu. Evet. Daha sonra arkadaşlar şu çizgiyi seçeceğim. Bunu öteleyeceğim. Evet, offset diyorum. Enter diyorum. Şu çizgimi yüz birim öteledim. Evet. Daha sonra şunu da seçtim. Bunu da siliyorum arkadaşlar. Geldim şu kısma, alt kısma. Altta da e, yine öteleme yapacağım. Evet, offset seçeneğini yine kullanıyorum. Bunu otuz beş birim öteledim. Daha sonra kırk birim öteledim. Bir tane daha kırk birim. Evet, bir kırk birim daha. Ve en son yirmi beş birim öteliyorum arkadaşlar. Evet, şöyle daha rahat görmek için şu alt kısmı büyütüyorum. Şimdi şu çizgiyi sileceğim. Bununla işim kalmadı. Delete diyorum. Bunu sildim arkadaşlar. Ee, şu kısımları trimleyeceğim arkadaşlar. Bu kısımlarla işim yok benim. Evet, buradan trim'e giriyorum. Enter diyorum. Şöyle hepsini seçip bir anda da e, trim komutuyla silebilirim buraları. E, burayı da trimledim. Burayı da şurayı da trimledim diyorum ama tekrar seçelim. Enter diyelim. Bunlar şu an trimlenmiyor çünkü bunları ancak delete tuşlarıyla silebiliriz arkadaşlar. Evet, burada tamam. Şimdi şuradan itibaren otuz iki birim ee, de şuradan çizgileri ötelemem gerekiyor. Line'a geldim. Şuradan arkadaşlar şuradan bir yardımcı çizgi çiziyorum. Ee, evet, bunu öteleyeceğim şimdi. Offset'e geldim. Enter dedim. Evet, bunu otuz iki birim öteliyorum. otuz iki birim öteledim. En son yine otuz iki birim öteledim. Bu şekilde burayı da hallettik arkadaşlar. Ee, şöyle yukarıya doğru çıkarsak eksik olan ne var? Şurada bir yer var arkadaşlar. Onu da çizmem lazım. Evet. Şurada line tekrar şuraya bir yardımcı çizgi çizdim. Evet. Offset diyorum. Ee, enter diyorum. Şuradan arkadaşlar şöyle e, bir altmış birim öteledim bunu da. Evet. Başka şura var. Şurayı trimlemem lazım. Burayı da yine trimle. Şurayı Sildim. Evet. Herhalde tamam. Şimdi yazıları yazmam gerekiyor arkadaşlar. En üst kısmı şuraya firmanın ismini yazacağız. Onun için de şurada text komutu var. Burayı tıkladım ve daha sonra te testi yazacağım kısmı seçiyorum. Evet, seçtim arkadaşlar bu şekilde. Evet. Şimdi buraya firmanın ismini yazıyorum. Firmamızın ismini yazacağım ben. Evet, şöyle yazdık ama küçük oldu. Bunu e, büyütmek için üstüne geldim. İki kez tıkladım. Sonra seçiyorum. Buradan e, text ile ilgili ayarlamalar yapabiliyoruz arkadaşlar. Boyutunu büyütebiliyoruz veya <clears throat> e, yazı şeklini değiştirebiliyoruz. Ben bunu on yapacağım. Evet, on yaptım. Enter dedim. Evet. Bu iyi oldu. Şimdi diğer kısımları yazacağım. Aynen yine text seçiyorum. Şuraya biraz daha büyütelim de rahat çalışma olsun. Evet, şuraya testi yazacağım kısmı seçtim. Buraya proje sorumlusunun kayıtlı bulunduğu oda. Evet arkadaşlar, bu yazı biraz e, büyük oldu. Küçültmem lazım. Onun için de seçiyorum. Yazıyı seçtim. Buradan iki yapıyorum. Evet, yazı tamam oldu. Şimdi bunu e, başka taraflara kopyalayarak devam edebiliriz arkadaşlar. Evet, şuradan orta moddan çıkarsam istediğim tarafa götürebiliyorum. Copy komutunu seçiyorum. Daha sonra yazımı seçtim. Enter dedim. Yazıyı bir de yapalım arkadaşlar. Olmadı. Şimdi copy komutunu kullandım. Yazımı seçtim. Enter dedim. Sonra yazıyı tuttum. Evet. Yazıyı tuttum. Şöyle farklı yerlere getiriyorum.
Burada bir hata yaptık galiba biz arkadaşlar. Evet, şimdilik buraları yapalım. Daha sonra alt kısmı yaparız. Evet, şimdi buradan devam ediyorum. Ee, şu kısım değiştireceğim. Değiştirmek için geldim üstüne. Proje sahibinin sorumlusunun ee, vergi dairesi ve sicil numarası. Vergi dairesi ve sicil numarası fazla oldu. Evet arkadaşlar, şunu yapacağım. Proje sorumlusunun adı soyadı, ünvanı. Şimdi bu yazıyı şöyle şuraya doğru taşıyorum. Evet. Burada tamam. Yalnız burada şöyle bir şey yapmışız. Ee, bunu offset diyorum. Enter diyorum. Şunu buraya doğru şuraya doğru getiriyorum. kırk birim. Evet. Bunu da silmem lazım. Trim dedim. Şurayı sildim arkadaşlar. Böyle olması gerekiyor. Evet, şurada bu yazı yapalım şimdi. E M O Elektrik Mühendisler Odası, Elektrikçiler Odası. Evet, şurası proje sorumlusu. Burası Telekom.
Buraya T D H. Evet, bir de şu kısma bir kopya yapmamız gerekiyor. Copy dedim, seçtim yazıyı. Enter. Evet, şuraya getirdim. Buraya da yapı denetim diyorum. Evet. Şimdi onay kısmı da tamam. Proje sahibiyle ilgili bilgilere geldik. Arkadaşlar şurası yapı sahibiyle ilgili. Yapı sahibi ama biraz küçük, bunu büyüteyim ben. Evet. altı yapayım. Evet, altı iyi. Şimdi şu kısımlar var. Buradan şu telekomu seçeyim ben. Copy dedim. Evet. Enter dedim. Daha sonra bir tane şuraya, hemen altına, bir tane şuraya, şura, evet. Burası boş. Evet, şu ya, yapı sahibiyle ilgili bilgileri yazacağım. Evet, buraya projeyi yaptıran, Buradan şöyle bir burayı önce yazayım da vergi dairesi. Evet. Ama şuradan bir çizgi çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle aynı dedim. Evet, bunu offset diyeceğim şimdi. Burada var bir tane. Tamam. Vergi sicil no. Evet, bu da tamam. Şurayı trimlemem lazım. Burayı da bu şekilde hallettik. Şimdi buraya geldik. İli, ilçesi, mahalle, köy. Burada ilçesi ve belediyesi olacak arkadaşlar. Şurası eklemek lazım. Evet. Cadde, sokak ve no. Burada tamam. Kullanım amacı, amacı inşaat alanı, Yapı sınıfı, hafta, ada, parsel. Evet. Mevcut abone sayısı, ilave abone sayısı, mevcut kurulu güç, watt cinsinden bu kısmı aşağıya yazabiliriz. Enter dersem. Evet. İlave kurulu güç. Bu da watt cinsinden. Burayı da aşağıya yaptık. Toplam kurulu güç. Hepsi watt cinsinden arkadaşlar. Hepsi watt cinsinden. Toplam talep güç. Evet, buraya çizen diyoruz.
Yalnız burada da yine bir çizgi çizmem lazım. Line dedim. Şurada bir çizgi çizdim. Bunu öteleyeceğim arkadaşlar. Offset komutunu seçiyorum. Evet, şöyle öteledim. Şuradan da şuraya yine bir öteleme yapmam lazım. Aynı şekilde bir öteleme de şuraya yapmam gerekiyor. Evet. Buraya da çizim tarihi, kısaca çiz tar gerçek çizim tarihi. Evet. Buraya da ölçek. Şimdi elektrik tesisat projeleri arkadaşlar genellikle bir bölü elli ölçeğinde yazılır. Yani bu ne demek? Gerçekte elli santimetre olan bir e, uzunluk burada bir santimetre olarak gösterilir. E, copy diyorum. Ölçeği belirtmemiz lazım. Onun için de ölçeği seçtim. Enter dedim. Onu da şuraya getirdim. Burada ölçek bir bölü elli göstermem gerekiyor. Evet. bir bölü elli dedik. Daha sonra burayı, şurada şöyle bir şey yapmam lazım. Burayı trimleyeceğim arkadaşlar. Şuralar trimlenecek. Olmazsa seçelim şöyle. Delete. Tekrar trim dedik. Delete dedik. Evet. Burası da elektrik tesisat projesi. Elektrik tesisat projesi. Evet. Bunu biraz kalın yapabiliriz. Ee, şuradan bold yaparsak biraz kalın olur. Evet.
Şimdi arkadaşlar kapak bitti. Şimdi elektrik tesisat projelerinde bir bütünlük vardır. Bütün kısımlar aynı sayfada olur. Dolayısıyla bunları aynı sayfa içerisinde kaydetmemiz gerekiyor. O yüzden şurada en üstte sol üst köşede kırmızı A harfini e, seçtik, tıkladık. Buradan Save As, yani farklı kaydet seçeneği var. Farklı kaydet diyorum. Burada işte kayıt yeri, belgeler diyor. Buraya bir isim vermem gerekiyor. Dosyayı bundan sonra bu şekilde çağıracağım. Ben buna proje yirmi üç diyorum. Evet. Kaydet dedim. Bundan sonra bu şekilde buradan devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.